Ermeni hazineleri, tarih boyunca kaybolmuş ve unutulmuş birçok değerli eseri barındırıyor. Bu eserler sadece maddi değil, manevi bir öneme de sahip. Kayıp olan bu hazinelerin ardında derin bir tarih yatıyor. 1915 olayları sırasında birçok Ermeni kültürel mirasını geride bırakarak kaçmak zorunda kaldı. Peki bu hazineler nerede? Bazıları gizli yerlerde saklanıyor, bazıları ise yurt dışına kaçırıldı. Birçok araştırmacı bu kaybolan eserleri bulmak için büyük çaba sarf ediyor. Ancak bu eserlerin çoğu hala kayıp. Günümüzde bu hazinelerin peşinde koşan koleksiyoncular ve müzeler var. Her bir parça bir hikaye anlatıyor. Bu hikayeler geçmişin izlerini taşıyor ve insanları etkiliyor. ErmeniKültürü zengin bir geçmişe sahip. Ancak bu hazinelerin kaybolması bu kültürün yaşatılmasını zorlaştırıyor. Gelecek nesiller bu değerli eserleri görmeli. Unutulmamalı ki her kayıp hazine bir tarih kitabının sayfası gibidir. Bu nedenle bu hazinelerin bulunması sadece bir arayış değil, aynı zamanda bir sorumluluktur.